Sevgi ve saygıyla Kur'an'dan açıklamalar devam ediyorum. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ. Bizim kendilerine kitap verdiklerimiz onu kendi oğulları gibi tanırlar. Ve inne ferîke minhum, andolsun onlardan bir grup, لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ, andolsun hakkı bilirler, yanlış söyledim. Ve mutlaka onlardan bir grup لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ, andolsun hakkı gizlerler ve hum يَعْلَمُونَ, onlar bilirler. El hakku min rabbik, hak Rabbindendir. Fela tekûnenne minel mumterin. O halde sakın kesinlikle şüphelenenlerden olma. Ve likullin, ve herkes için vichetun, bir yön vardır. Huve muvelliha, o ona yönelicidir. Festebikul hayrat, hayırda yarışın. Eyne ma tekunu, nerede olursanız ye'tibikumullahu cemi'a, Allah sizi toplu olarak getirir. İnna Allahe ala kulli şeyin kadir, Allah gücü her şeye yetendir. Ve min haythu haracte, nereden çıktıysan, fevelli veceke şetrel mescidil haram, yüzünü mescid-i haram tarafına çevir. Ve innehu lel hakku min rabbik, ve mutlaka andolsun Rabbinden haktır. Ve mallahu bi gafilin amma ta'melun, Allah yapmaktakilerinizden gafil değildir. Ve min haythu haracte, ve sen nereden çıktıysan, fevelli veceke şetrel mescidil haram, yüzünü mescid-i haram tarafına çevir. Ve haythu ma kuntum, ve siz nerede olursanız, fevellu vucuhekum şetre, yüzünüzü o tarafa çevirin. Niye? Liyella yekune linnâsi aleykum hacce, ta ki insanların sizin üzerinize bir kanıtı olmasın. İllellezîne zalemu minhum, onlardan zulmeden, zulmetmişler dışında, zulmetmişlerden başka. Felâ tekşevhum vehşevni, o halde korkmayın onlardan, korkun benden. Ve liutimme ni'meti aleykum, ve sizin ismi üzerinize nimetimi tamamlamam için. Ve leallekum tehtedun, umulur ki ulaşırsınız. Kema erselna fikum rasulen minkum, nasıl ki sizin içerinizde sizden bir elçi gönderdik. Yetlu aleykum ayatina, size ayetlerimizi okuyor. Ve yuzekkikum, ve sizi arındırıyor. Ve yuallimukumul kitabe vel hikme, size kitabı ve hikmeti öğretiyor. Ve yuallimukum ma lem tekunu ta'lemun, ve size bilmediklerinizi öğretiyor. Fezkuruni, beni anın. Ezkurkum, ben de sizi anayım. Veşkuruli, ve bana şükredin. Ve la tekfurun, ve bana nankörlük yapmayın. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah. Ey inanmışlar, sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin. İnnallâhe ma'as sabirin. Mutlaka ki Allah sabredenlerle beraberdir.
İşte burada öyle güzel bir ifade var ki deniliyor, bizim kendilerine kitabı verdiklerimiz onu kendi oğulları gibi tanırlar. Onlardan bir fırka bilerek hakkı gizlerler. İslam'ın bu kadar yayılmasının nedeni İslam'ın açık olmasıdır. İslam kendini gizlemiyor. Gönlünü ve insan kapısını insanlara açan bir düşünce yayılır, insanları etkiler. Fakat Hristiyanlar bu kadar kendilerini açmamışlar. Yıllarca İncil'in tercümesi bile insanlara yapılmadı. Mesela bir İslam tarihiyle bu konuda gayet tarafsız olunması şartıyla Hristiyanlar İslam ve Hristiyanlık kaynaklarının tarih boyunca konumunu bir düşünseler, o kaynaklar, mesela İslam kaynakları gizli kalmamış. İnsanlardan özellikle saklanan, insanlara özellikle ulaştırılmayan kaynaklar pek yok. Belki bazı havas kitapları, büyük kitapları gizli yazılmış ki onlar da İslam'ın temeli değil. Zaten İslam'a göre büyü doğru da değil. Fakat İslam'ın mesela tefsiri, hadisi, fıkhı açıklayan kaynakları insanlar tarafından biliniyor ve bunlar gizli olan kitaplar değil. Bakıyorsun Hristiyanlığa, tarih iki bin on üç ve Kasım ayındayız, son aylar, on birinci ay, hala da bugüne kadar, en azından ben duyduğum kadarıyla hala da Vatikan'da kitaplar insanlara tamamen açıklanmıyormuş. Fakat İslam açıktır. Ve bana denilsin ki Müslümanların insanlardan gizlediği bir tane kitap var. Bir tane kaynak gizlidir denilsin. Dünyada o kadar İslami kitaplar var. O kadar mesela eserler var. Osmanlıca eserler ve Osmanlı döneminde yazılmış eserler. Nice kaynaklar araştırılsın. Ve denilsin ki Müslümanlar bir tanesini bile gizliyorlar.
Bir düşünce kendisini açıklamaz ise insanlar o düşünceye güvenmezler. Hatta Abdullah bin Selam diyor ki ben kedi hanımından şüphelenebilirim. Olabilir bana ihanet etmiştir. Fakat Allah elçisinin kim olduğunu ise biliyorum. Dolayısıyla kendi oğlunun kendisinden olmasından daha fazla İslam temsilcisinin peygamber olduğuna inandığını belirtebiliyor. Ve hak Rabbindendir, sakın sakın şüphelenenler, şüphelenenlerden olma. Şüphelenenlerden olma. Bu ayetler zorlama bir tarzda yorumlanmaz ise, ki Kur'an'da böylesi birkaç ayet var. İşte bu Bakara suresinde. El hakku min rabbike felâ tekun minel mumterin. Ali İmran suresinde, En'am suresinde veya ve in kunte fî şekki mimma enzelna ileyk. Sen sana indirilenden şüphedeysen. Yunus suresinde buna benzer iki ayeti var. Veya Yasin suresinin ilk ayetleri. Hikmetli Kur'an'a andolsun sen gönderilenlerdensin ve dosdoğru yol üzeresin. Sanki bu ayetler ben gönderilenlerden miyim, dosdoğru yol üzere miyim şüphesinin giderilmesi için onun pekiştirilmesine yönelik ifadeler. Bu ayetler zorlama bir tarzda yorumlanmaz ise beliren sonuç, çıkan sonuç şu: bizzat İslam temsilcisi Muhammed bin Abdullah şüphelenebilmiş kendisinden. Veya ben peygamber miyim? Ben doğru yolda mıyım? Hatta vahiy olarak düşünülen, iddia edilen ilk süreçte kendisinin intihar teşebbüsü var. Hatta zaten Varaka bin Nevfel'e yöneliniyor. Acaba deli mi oluyorum? O da diyor, sana gelen Musa'ya gelen namusu ekberdir. Keşke senin kavminin seni yurdundan çıkaracağı zamana kadar ben hayatta olabilseydim. Kavmim beni yurdumdan mı çıkaracak? Senin geldiğinle gelen hiçbir peygamber yoktur ki kavmi onu yurdundan çıkaracak olmuş veya çıkarmış, çıkarmış olmaz. Kelimesi kelimesine hatırlamıyorum.
Fakat bu diyalogda da bir çelişki var. Musa Kur'an'a göre Kelimullah'tır. Direkt Allah'la konuşmuş bir kişidir. Dolayısıyla ona namus-u ekber gelmemiştir. Cebrail gelmemiştir. Fakat güya Varaka'nın açıklamasına göre bu Musa'ya gelen namus-u ekberdir. Keşke senin kavminin seni yurdundan çıkaracağı zamana kadar hayatta kalsaydın. Bilmiyorum, ben şahsen özellikle yıllardan beri bazı kitapları anlayamazsınız iddialarını artık aştım. Ve bu konuda ne kadar nefret de edebilsem ateistlere gıyabi bir teşekkür sunuyorum. Ne kadar sevmesem de bu ateistleri bir yönüyle onlara büyük bir teşekkür sunuyorum. Çünkü özgür düşünebilmeyi, yıllarca kendi zihnimdeki çelişkileri saklamayı terk etmeme neden olan onlar oldular. Ben ne kadar böyle dini kitaplara baktığımda dini kitaplar bana buradan ötesine düşünme, buradan ötesini sorgulama, derine dalma, saptırırsın, deli olursun, nice insanlar sapıtmış. Zaten şu an bu durumda olmam nedeniyle nice belki beni tanıyan insanlar hakkında neler düşünüyorlar. Onlara da güzellik olsun. Çünkü ben de sonuçta o durumdaydım zamanında. Ve ben itiraf ediyorum, teşekkür ediyorum bir yönüyle. Ve bir süre sonra zaten bu baskılar kalkacaktır. Çünkü bir yere kadar insan zihnini bastırabiliyor. Sen mesela bilsen ki belli bir mesela unsur şişiyor. Sen ne kadar bastırsan da bastırsan da bir süre sonra patlayacak. Bu budur. Artık herkesin o patlaması ne zaman olacaksa. Özellikle interneti kullanmasını bilen ve internetten yararlanmasını bilen insanlar için. Sonraki ayetlerde Mescid-i Haram tarafına yönelinmesi, ta ki Yahudiler sizin aleyhinizde delil getirmesinler. Hem bizim dinimizi kabul etmiyorsunuz, hem de bizim kıblemize namaz kılıyorsunuz. İşte onlardan korkmayın, benden korkun. Sonra nimetimi tamamlayayım. Umulur ki erişirsiniz. Ve burada elçinin İbrahim'in duasıyla uyumlu bir tarzda özellikleri hakkında açıklama var.
Zaten bundan birkaç sayfa öncesinde İbrahim'in şöyle bir duası vardır. Rabbim, Rabbimiz onlardan öyle bir elçiyi gönder ki ayetlerini okusun, onları arındırsın, onlara kitabı ve hikmeti öğretsin. Onlara kitabı ve hikmeti öğretsin, onları arındırsın, sıralamasını yanlış yapabilirim. Bu ayette de işte o duadaki niteliklere uyumlu açıklamaları var. İşte o dua edilen kişi dolayısıyla bu ayetlerle şöyle belirtiliyor, benim demektir. Bilmiyorum, ben de özellikle ayetleri ben sorgulamaya yöneldiğimde ciddi şüpheler oluşabiliyor. Ve bu ciddi şüphelerin oluşması benim için kötü de değil. Çünkü ben şunu biliyorum, hani herkesin sonuçta daraltılabileceği bir alan vardır. Fakat sen bir süre sonra o düşünceleri daraltamıyorsun. Dolayısıyla benim düşüncelerimi ya bastırmam lazım. Nasıl ki sen kaynayan bir suyu ne kadar zorlasan da bir süre sonra baskı oluşturur. Ben de düşüncelerimi nereye kadar bastırayım? Ve ben o yüzden bastırmak yerine açıklamayı tercihliyorum. Düşünen ve kendi çıkarı için düşünmeyen insanlar bunları bir değerlendirsin. Onlar da düşünsün. Beni anın, ben de sizi anayım. Bana şükredin ve bana nankörlük yapmayın. Ey inanmışlar, sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin. Allah sabredenlerledir. Sabır ve namazla yardım dileyin. Allah sabredenlerledir. Mutlaka Allah sabredenlerledir. İşte insanların sabredici olabilmesi gerekebiliyor. İnsan öyle zorluklarla karşılaşıyor ki yaşamda, insan için ölmek yaşamdan üstün olarak da düşünülebiliyor. İnna Allahe ma'as sabirin. Mutlaka Allah sabredenlerledir.